Ama bugün bokunu çıkarırsak yarın tadı çıkmaz. O yüzden yanlış sıçtığınızı biliyor muydunuz?
Yoksa Duymadın Mı kanalının muhteşem
<laughs> Niye böyle dediğimi anlamadınız. Ekrana gösteremedim. Yanlış doğru. Merak ettim. Bu yorumam lazım.
izleyicileri, hoş geldiniz. Her gün yaptığımız halde hala yanlış kullandığımız birçok şey var. Yapışkan notlar, klozet ve hatta deodorant. İşte tüm bu detayları sizin için araştırdık. Hazırsanız başlıyoruz. 8 numara Roll-on deodorant. Terlemeyi önleyici deodorantları ne zaman kullanırsınız? Sabahları veya duştan çıkınca değil mi?
American Psycho.
Ve işe yaramamalarının sebebi de bu.
American Psycho'ysak.
Deodorant kullanmak için en uygun zaman gece yatmadan öncedir. Çünkü uyurken ter bezlerimiz daha az aktif olur ve böylece deodorant gözeneklere kolayca yerleşebilir.
Ya ben zoom koltuk altı görmek zorunda mıyım?
Etkisi 24 saat sürdüğü için de sizi tüm gün korur. Yani sabahları özellikle duştan hemen sonra kullanmak bileşenlerin ter kanallarınıza girmesini ve tıkamasını zorlaştırır.
Evet.
Çünkü sabahları ter bezleriniz son hız çalışır durumdadır. 7 numara buzdolabı.
Evet.
Yumurtaların buzdolabındaki yeri nedir? Kapağın en üst rafı dediğinizi duyar gibiyim.
Evet.
Ama maalesef bu da yanlış.
Kapağın esraf.
Yumurtaların tazeliğini koruması için 20 derecenin altında saklanması gerekir. Ancak kapak gün içinde defalarca açılır ve bu da yumurtaların ısı değişikliğine maruz kalarak tazeliğini yitirmesine sebep olur. Aynı şekilde sütü de kapak raflarına koymamanız gerekir.
Bir şey düzelteceğim bir dakika.
Biliyorum, o raflar her ne kadar tam da bu ürünler için tasarlanmış gibi olsa da süt ve yumurtayı daha uzun taze kalması için koymanız gereken yer dolabın en arka tarafıdır.
Koyma.
6 numara karalamak.
Tamam, şu problemi çözdüm de. Tamam, problem çözdüm. Tamam, pardon.
Diyelim ki önemli bir şeyleri not aldınız ve sonra kimse görmesin diye üstünü karaladınız.
Sana ne koyarım yumurtayı?
Ancak dikkatli bakıldığında o düz çizgili karalamaların altında yazanlar hala okunabilir.
Ne?
Peki ne yapacaksınız? Eğer
Ben karalayacaksam niye yazayım ki? Karalamak nasıl kullanılıyor? Çok güzel bir noktaya değindin.
şifre yazdıysanız rakamları karalamak yerine üstlerine farklı farklı sayılar yazın.
Ben niye yazayım okuyamayacaksam bir daha? Vay A9.
Eğer yazıysa da üstlerine farklı harfler yazın. Böylece orijinal yazının ne olduğu asla
Ne yazıyordum? Ne yazıyordum?
anlaşılmaz. Karalanmış şeyleri kim okumaya çalışır ki demeyin.
Wow.
O işler hiç belli olmaz. 5 numara mikrodalga.
Ne?
Yemekleri mikrodalga kullanarak ısıtıyorsanız şu durum başınıza gelmiştir.
Abi anime kızları yanlış yapar mı ve sen bir anime kızı mısın?
Tabaktaki yiyeceğin kenarları çok ısınmışken ortası hala buz gibi kalır.
Evet. Ben anime kızıyım. Haklı ben mi?
Mikrodalga fırınlar radyo dalgaları sayesinde besinlerin içindeki su moleküllerini hareket ettirerek ısıtırlar.
Tabii. Tabii.
Ancak dalgaların boyu kısa olduğu için derinlere ulaşamazlar. İşte bu yüzden tabakta bir şey ısıtırken halka oluşturmayı deneyin.
Evet, evet.
Yani yiyeceğin ortasında boşluk bırakın. Böylece radyo dalgaları her yere eşit yayılacak ve yiyecekleriniz tam istediğiniz gibi
Evet, evet. Ben 10 senedir mikrodalga fırın kullanmadım. Mikrodalgam yok. Olan biri denesin.
ısınacaktır. 4 numara silika jel. Yeni aldığınız birçok şeyin içinden çıkan şu küçük paketleri bilirsiniz. İçlerinde yuvarlak topçuklar bulunur. Çoğu zaman bunları direkt olarak çöpe atarız.
Evet, şey yapmasın diye.
Ama pek çok başka yerde kullanıp hayatınızı kolaylaştırabilirsiniz.
Ben atmıyorum, hayır.
Bu madde eşyaların nemini alarak bozulmasını engelleyen bir sodyum silikattır. Örneğin spor sonrası ayakkabınızın içine koyarak koku yapmasını önleyebilirsiniz.
Wow. Bunların tadı çok iyi. Evet. Evet. Yeme bunu sakın.
Veya tıraş bıçaklarınızın paslanmasını engellemek için ikisini birlikte ağzı kapalı bir kutuda
Wow. Kimse bunu yapmayacak. Kimse yemeğini daire de yapmayacak. Çünkü çok üşengeç insanlarız. Kimse bunlara vakit harcamak istemiyor.
saklayabilirsiniz.
Ya da içine kokain saklayalım mı? Hayır.
3 numara yapışkanlı kağıtlar. Şu yapışkanlı not kağıtlarını bilirsiniz.
Hayır.
Bir şey yazıp yapıştırdığınızda bir türlü durmaz düşerler değil mi?
Yo.
İşte sebebi onları yanlış çekiyor olmanız. Kağıdı yerinden kopartırken yukarı doğru çekerseniz sürekli yukarı doğru kalkacak ve düşecektir.
Adamın el hareketini gördün mü? Ama <laughs> tam o el hareketi değil mi bak? İki tane elle bile o insanlar şeylerini anlatabiliyor ya.
Yukarı doğru çekerseniz sürekli yukarı doğru kalkacak ve düşecektir.
Yapıştırdım. Çekme. Aman abi.
Ama bunun yerine yana doğru çekerek kopartmayı deneyin. Bu şekilde yapıştırdığınız yerde uzun süre kalabilirler.
Wow.
Hadi hemen deneyin.
Wow.
Farkı göreceksiniz.
Yok ki deneyeyim.
2 numara tişört katlama.
Ben nasıl tişört katlıyorum biliyor musunuz?
Dolabınızı
Benim tişört katlamam bu. Hiçbir detaya girmiyorum. Katlanıyor işte. Alıyorum tişörtü.
Ortadan ikiye çeviriyorsun. Sonra bir daha katlıyorsun. Bam! Tişört düreceğim böyle. Rulo yapacaksın. Rafa koyacaksın sana. Yani dürüm olur ama çok buruşur o zaman galiba, değil mi?
Toplamak gözünüzde büyüyen işlerden biri olabilir ama artık değil.
Ben katlamıyorum. Pis misin oğlum sen? Herkes öyle katlıyordur ki.
Çünkü sadece 3 saniyede bir şeyi katlayabilirsiniz.
Bunu herkes izledi 84 milyar kere. Kimse bilmiyor ama.
İşte böyle.
Ne?
Tamam, biraz yavaşlatalım. Öncelikle tişörtü düz bir yere serin. Bir elinizle yaka ile kolun ortasından tutun. Diğer elinizi de tişörtün ortasına gelecek şekilde aynı düzleme yerleştirin. Sonra yakadan tuttuğunuz yeri tişörtün tam ucuna getirin, havaya kaldırıp biraz sallayın ve katlayın.
Ah!
İşte oldu.
Ne?
Birkaç alıştırmadan sonra jet hızında dolap toplayabilirsiniz. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve
Bu. Çok boş iş. Klozet. Geldik chat. Hepimizin merak ettiği şey. Herkesin sabahtan beri merak ettiği soru.
Dolabın içine sığamayacak hale gelene kadar fırlatıyorum.
Pis adamsın da o yüzden. Geliyor. Doğru sıçmak istiyorum. Doğru sıçmak istiyorum.
Alafranga tuvaletler son yıllarda oldukça popülerleşti ve neredeyse her yerde karşınıza çıkabilirler. Ancak sağlık açısından pek faydalı sayılmazlar. Özellikle büyük tuvaletinizi yaparken pelvik kaslarınızı zorlamanıza sebep olur. Bu da birçok bağırsak hastalığına ve hemoroide neden olabilir. Bunun doğrusu alaturka tuvaletlerde
That's fucking scary chat. Bu çok korkunç.
yapabileceğiniz
Bu çok korkunç. Çok korkunç bu. Çok korkunç. İnanılmaz korkunç. Düşersin ki oraya. Nasıl duracaksın? L misin sen? Çok anime izledikten sonra. What the fuck? Telefona bakacağım bir de. Böyle düştün düşünsene be. Düştün düşünsene öyleyken bir. Çok düş bir düş mü? Bir bak hayal et şimdi. Tamam mı? Öyle oturuyorsun ve düştün. What the fuck? Düşmüyorsun ya mı? Tamam, bunu uygulayan insanlar çıktı ortaya. Lavinki en önde düşülmüyor diyerek önde bir <laughs> Demek ki sağlıklı yaşamayı seven insanlar var aramızda. Sıkıntı yok bu konuda. Saygı duyuyorum tabii ki de ama biraz zorlayıcı bir şey bence. Onun yerine Alaturka tuvalet yaptır evine zaten. Aynı şey değil mi? Allah kahretmesin.
Gibi
Düşebilirsin bence ya.
dizleri kırarak bağırsakların boşaltım yapmasına yardım
Oğlum bu yanlışmış ki zaten. What the fuck? Bu yanlışmış ki. Thumbnail cıbeytlemiş bizi. Bu yanlışmış. Bu doğru. Aa, chat. Yoga yapmana gerek yokmuş. Şöyle altına tabure koyman lazımmış sadece. Tamam, sıkıntı yok ya. O kadar büyüttük bir şey. Tabure koyacağız sadece evimize. Benim bir tane ayaklık almıştım ya ben. Bir tane ayaklık almıştım. Ben onu tuvalete götüreyim bari.
etmektir. Tabii alafranga tuvaletlerde squat yaparak oturmak hem tehlikeli hem de hijyen açısından sorunlu. Bu yüzden ayaklarınızın altına koyacağınız şu küçük tabureleri kullanabilirsiniz.
Evet.
Bağırsaklarınız size teşekkür edecekler. En faydalı bulduğunuz madde hangisi oldu?
Teşekkür ederim. Tuvalet. İnanılmaz faydalıydı. İnanılmaz faydalı. Boyum uzun. Boyun uzunsa teknik olarak kurtarırsın galiba ya. Dumbbell'ı mı götüreyim? <laughs> Onu da açıklayamazsın ki evine misafir gelirse. Tuvaletin 9 kiloluk dumbbell var. 2 tane. Nasıl açıklayacaksın onu? <laughs> Ne yapıyorum? Her yerde workout lazım. Bu vaktimi de boş harcamamam lazım. Değerlendirmem lazım. Fiziğimi. <laughs> Nasıl yaptın kolları? <laughs> Götünle kaldırıyorsun. Çok tatsız bir laftı bu arada. Whispry RRCS, Rake Line, Alpha Xperim, Hey Mistaken, selam, hoş geldin. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.